Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden, yani bu akşamki bölümden, gelecek bölümden SeyFer fotoğrafları geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına size için aktarıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika güzel paylaşımlarımız olacak, güzel görüntülerimiz olacak. O yüzden yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarla, muhteşem görüntülerle yeniden sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Zaten bizi takipte kalanlar herkes tüm gelişmelerden işsiz haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar.